Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de gelecekten haberlerin yer aldığı ve bilimsel olarak sonradan kanıtlanmış anlatımlar sıkça mevcuttur. Bunların hepsi Allah'ın varlığına tek başına kanıttır. Kur'an'daki mucizeler konusu çok kapsamlıdır. Bundan bin dört yüz yıl öncesinden bize gönderilen ve daha yeni keşfedilmiş mucizeler, Allah'ın zaman dışında ve üzerinde olduğu bilgisini gözler önüne serer. Kur'an'ın her ayeti mucize olduğundan bunların hepsini bilmek mümkün değildir. Fakat bazı mucizeler apaçık ortadadır. Kıyamet Suresi üç dördüncü ayetlerde şöyle buyurulmuştur. İnsan kendisinin kemiklerini asla bir araya getiremeyeceğimizi mi sanıyor? Evet, bir araya getiririz. Parmak uçlarını dahi düzenlemeye gücümüz yeter. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı dönemin insanları için parmak uçları önemli bir şey ifade etmezdi. bin sekiz yüz elli altı yılında Jenkinson adında bir İngiliz parmak uçlarındaki çizgilerin her insanda farklı olduğunu keşfetti. bin sekiz yüz elli altı yılına kadar insanlar parmak ucunun önemli özelliğinden haberdar değillerdi. Tarih boyunca yaşamış tüm insanların parmak ucunun farklı olduğunun anlaşılmasıyla parmak ucunun adeta bir kimlik kartı olduğunun farkına varıldı. Parmak ucu öyle bir kimlik kartıdır ki aynı yumurta ikizlerinde bile farklıdır. Bu kimlik kartı asla sahtekarlık kabul etmez. Elimizi değdirdiğimiz birçok eşyaya sahtekarlık kabul etmeyecek şekilde imzamızı atar. Hiç kimse de bu imzamızı taklit edemez. Bu mührümüzün ne taklidi ne de inkarı söz konusudur. Ömür boyu bu mührü hiç kaybetmeden yanımızda taşırız. Üst deri yanmalarından ve yaralanmalardan, yaşlanarak vücudumuzun şekil değiştirmesine kadar tüm etkenler mührümüzün orijinalliğini bozmaz. iki santimetre karelik bir alanda milyarlarca değişik deseni, silinmez çizgiler halinde bir mühür gibi işleyen yaratıcımız ne kadar da büyük bir kudrete sahiptir. Kur'an'ın indiği dönemde parmak ucu önemsiz bir detay konumundaydı. Ahirette insanı yeniden yaratacak olan Allah'ın parmak ucunun rastgele bir nokta değil, insanda önemli bir detay olduğuna işaret etmesi Kur'an'ın bir mucizesi. Bu ayetin temel işaretlerinden biri parmak uçlarımızdaki izlerin özelliğidir ve ayetin diğer bir işareti de vücudumuzun her yerinde olduğu gibi parmak uçlarımızda da vücudumuzun tüm özelliklerinin kodlu olmasıdır. Böylece vücudumuzun parmak ucu gibi önemsiz gözüken bir noktasından tüm vücudumuzun yeniden yaratılabileceğine de işaret edilmektedir. Parmak ucunun burada örnek verilmesinin sebebi parmak ucunun vücudun geri kalan birçok bölümüne göre daha basit ve değersiz kabul edilmesidir. İnsanın en basit görünen parmak ucu bile içindeki D N A'sıyla aslında öyle bir bilgi bankasıdır ki insanın sırf bu noktası alınarak bile tüm vücudu yeniden yaratılabilir. Ayete bir daha bakalım.
İnsan kendisinin kemiklerini asla bir araya getiremeyeceğimizi mi sanıyor? Evet, bir araya getiririz. Parmak uçlarını dahi düzenlemeye gücümüz yeter. Bu ayette Allahu Teala öldükten sonra diriltmeye kadir olduğuna parmakları düzenleme fiilini delil getirmiştir. Demek parmak uçlarını düzenlemek son derece kudret isteyen bir fiildir. Bu zor fiilde olsa olsa birkaç santimetrelik bir alanda milyarlarca değişik şekiller yaratmaktadır. Demek parmak ucu sıradan bir şey değildir ve mucizevi bir yapıya sahiptir. Öyleyse onun bu mucizevi yapısına asırlar önce bilim ve tekniğin olmadığı bir zamanda işaret eden Kur'an Allah'ın kelamıdır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Biz göğü büyük bir kudretle bina ettik ve şüphesiz biz onun genişleticisiyiz. Evrenin daima genişlemekte olduğu ise bugün bilim dünyasının kabul ettiği bir gerçektir. Kur'an'daki mucizeler, astronomi biliminin henüz gelişmemiş olduğu bir dönemde evrenin mucizevi yaratılışından Kur'an-ı Kerim'de açıkça bahsedilmiştir. Geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratan Allah'tır. Her bir yörüngede yüzüp giderler. Görmedin mi ki Allah geceyi gündüze sokuyor, gündüzü geceye sokuyor. Güneş ile ayı da emrine boyun eğdirmiştir. Her biri belirli bir süreye kadar akıp gidiyor. Apaçık görülüyor ki bu ayette evrendeki bütün cisimlerin bir yörünge düzeninde olmasından söz edilmektedir. Oysa evrende var olan bütün cisimlerin bir yörüngede olması, yıldızların sürekli olarak hareket ediyor olması bilimsel olarak ancak teleskobun icadıyla keşfedilebilmiştir. Kur'an-ı Kerim'in bilimsel mucizelerinden biri de Yüce Allah'ın Rahman suresinde ifade ettiği bir hadistedir. İki denizi birbirlerine kavuşturmak üzere salıvermiştir. Aralarında bir engel vardır. Birbirlerine geçip karışmazlar. Kutsal kitabımızdaki bu ayet denizlerin birbirine karışmadığına işaret etmektedir. Bu hayranlık uyandırıcı olay yirminci yüzyılda Cebeli Tarık Boğazı'nda Atlas Okyanusu'nun ve Akdeniz'in yoğunluk ve tuzluluk oranlarının çok farklı olması sebebiyle karışmadığı, aralarında bir su perdesinin bulunduğu Fransız deniz bilimci Jacques Yves Cousteau tarafından kanıtlanmıştır. Bir başka örnekte tatlı su kaynaklarının denize döküldüğü haliç ve deltalarda görülür. Eğer tatlı ve tuzlu su birbirlerine karışsaydı neredeyse bütün deniz canlılarının ölümüne sebep olurdu. Kur'an'da ise tatlı ve tuzlu suyun karışmaması şöyle ifade edilir. İki denizi birbirine salıveren Allah'tır. İşte şu susuzluğu gideren tatlı bir su, diğeri de tuzlu ve acı bir sudur. Aralarına ise Allah birbirlerinin sınırlarını aşmaktan alıkoyan bir engel koymuştur. Firavun'un ölüm hadisesi. Firavun'un bilimsel olarak son yıllarda tespit edilen ve en dikkat çekici mucizelerden biri de Kur'an'da bize aktarılan Firavun'un ölüm hadisesidir.
Hazreti Musa Firavun'u kainatın yaratıcısı Allah'a imana davet etmiş, Firavun ise büyük bir kibir ve gafletle kendisinden büyük bir güç olamayacağına inanmıştır. Bu sebeple Allah Firavun'u insanlara ibret olması için cesedinin çürümesiyle cezalandırmıştır. Yüce kitabımız bu olayı şöyle anlatmaktadır. İsrailoğullarını denizden geçirdik. Firavun da askerleriyle birlikte zulmetmek ve saldırmak üzere derhal onları takibe koyuldu. Nihayet boğulmak üzereyken İsrailoğullarının iman ettiğinden başka hiçbir ilah olmadığına inandım. Ben de Müslümanlardanım dedi. Şimdi mi? Oysa daha önce isyan etmiş ve bozgunculardan olmuştun. Biz de bugün bedenini arkandan geleceklere ibret olman için kurutacağız. Çünkü insanlardan birçoğu ayetlerimizden gerçekten habersizdir. Firavun'un üç bin yıldır bozulmamış cesedi ise yirminci yüzyıl arkeologları tarafından secde eder vaziyette bulunmuş ve günümüzde Londra'daki dünyaca ünlü British Museum'da sergilenmektedir. Her ne kadar son yıllarda bu bilginin yanlış olduğu açıklansa da British Museum'daki mumyanın Firavun'un olmadığı bilgisi belirtilse de henüz aksi ispat edilmemiştir. Kur'an-ı Kerim'de gün, yevm kelimesi üç yüz altmış beş defa geçmektedir. Bildiğiniz gibi dünyanın güneş etrafında tam bir kez dönüşü üç yüz altmış beş gün sürer. Kur'an'da üç yüz altmış beş defa gün, yevm kelimesinin geçiyor olması çok önemli bir bulgudur. Çünkü dünya yörüngesi hakkında bize yüzyıllar öncesinden bilgi vermektedir. Kısacası dünya ile güneş arasındaki üç yüz altmış beş günlük astronomik döngü Kur'an'da açık bir şekilde belirtilmektedir. Kamer, Ay suresinde yine bir mucize söz konusudur. Bu surede Ay ile dünya arasındaki harflerin uzunluk oranı uzaydaki Ay-Dünya mesafesine işaret etmektedir. Kamer, Ay suresinin içerisinde sadece bir yerde dünya, arz kelimesi geçmektedir. Surenin başlığı olan ay kelimesi ile dünya kelimesi arasındaki harfler toplam üç yüz otuz üç adettir ve araya tam olarak yüz on bir adet ay kelimesi sığmaktadır. Çünkü Arapçada kamer, ay kelimesi üç harften oluşur. Aynı şekilde gezegenimiz Dünya ile Ay arasına da ortalama yüz on bir adet ay sığmaktadır. Yani aradaki mesafe ay çapının toplam yüz on bir katıdır. Bir uzay haritasını incelediğiniz zaman da bunu görebilirsiniz ya da en temel astronomi kitaplarında da bu bilgiye rastlayabilirsiniz. Bu hesaplamada kullanılan uzaklık mesafesi ortalama mesafedir. Çünkü ayın eliptik bir yörüngesi vardır. Kur'an'ın indirildiği dönemde ne aradaki yüz binlerce kilometrelik mesafe ne de ayın çapı biliniyordu. İşte bu açıdan bu bilgi büyük önem taşımaktadır. Ayrıca Kur'an'da Ay isminde sadece bir sure vardır ve bu surede sadece bir yerde dünya kelimesi geçmektedir. O nedenle bu önemli bulgu matematiksel açıdan tesadüfi değildir ve önemli bir Kur'an mucizesidir. Birbirleriyle kavuşmak üzere iki denizi salıverdi. İkisi arasında bir engel vardır. Birbirlerinin sınırını geçmezler.
Birbirine açılan fakat suları kesinlikle birbiriyle karışmayan denizlerin ayette bildirilen bu özelliği, okyanus bilimciler tarafından çok yakın bir zaman önce keşfedilmiştir. Yüzey gerilimi adı verilen fiziksel bir kuvvet nedeniyle komşu denizlerin sularının karışmadığı ortaya çıkmıştır. Denizlerin farklı yoğunluklarından kaynaklanan yüzey gerilimi adeta bir duvar gibi sularının birbirine karışmasını engeller. Elbette ki insanların fizikten, yüzey geriliminden, okyanus biliminden haberdar olmadıkları bir devirde bu gerçeğin Kur'an'da bildirilmiş olması son derece dikkat çekici bir durumdur. Demir, Kur'an'da dikkat çekilen elementlerden biridir. Kur'an'ın Hadid yani Demir adlı suresinde şöyle buyrulur: ve kendisine çetin bir sertlik ve insanlar için çeşitli yararlar bulunan demiri de indirdik. Kelimenin yağmur ve güneş ışınları için kullanılan gökten fiziksel olarak indirme şeklindeki gerçek anlamı dikkate alındığında ayetin çok önemli bir bilimsel mucize içerdiği görülmektedir. Çünkü modern astronomik bulgular dünyadaki demir madeninin dış uzaydaki dev yıldızlardan geldiğini ortaya koymuştur.